Şimdi Kuzey Akım 1 ve Kuzey Akım 2, yani 55 milyar metreküpten oluşan iki farklı birbirine uzanan paralel hat. Toplamda 110 milyar metreküplük bir boru hattından bahsediyoruz. Bunun ilki zaten şu an faal bir şekilde çalışıyor. Bu şu an tescillenmesi iptal edilen Almanya Başkanı Olaf Scholz tarafından ikinci olan 55 milyar metreküplük kısmı. Şimdi bu doğrudan Baltık Denizi üzerinden Almanya'ya ulaşacaktı. Bunun şöyle bir anlamı var. Belarus ve Polonya üzerinden bu boru hatları değil, doğrudan deniz altından Almanya'ya ulaşacak. Ve böylece Almanya %60'a yakın doğal gazı daha ucuza temin edecek. Ve Almanya'nın %60'a yakın doğal gazı daha ucuza temin etmesi kendisine sanayi üretiminde bir rekabet kolaylığı avantajı sağlayacak. Ve bu da ister istemez aslında Trump dönemine geri dönmek zorundayız. Trump'ın ikide bir Kuzey Akım 2 projesini durdurun, durdurun demesinin altındaki en büyük nedenlerden bir tanesi, dikkat edin, ticaret savaşlarında aslında Amerika ile Çin arasında bir savaş görürken diğer taraftan da Amerika ile Almanya arasındaki ilişkilerin ticaret noktasında gerginleştiğini daha önceden biliyoruz.
Evet.
Buradaki en önemli sektörlerden bir tanesi de otomotiv. İşte Almanya'nın bu Kuzey Akım 2 projesiyle birlikte %60'a yakın daha ucuza doğalgaz ithal etmesi kendisini otomotiv sektöründe dünyada daha da avantajlı bir konuma çıkartacaktı. Ve bu da ister istemez Amerika'nın önde gelen otomotiv sektörlerinin daha da geri planlara gitmesine neden olacaktı. Yani buradaki krizin aslındaki en büyük boyutu bu. İkinci olarak tabii ki Rusya. Yani baktığımız zaman
Peki Rusya'ya geçmeden önce Almanya buna nasıl ikna oldu? Niye kabul etti?
aslında çok ilginç. Baktığımız zaman Rusya ile Ukrayna arasında uzun süreden beri bir kriz var ve baktığınız zaman Avrupalı devletler arasında inisiyatif almayan, en sessiz olan devlet Almanya'ydı.
Evet.
Yani Almanya'nın aslında ne söylediklerini biraz da Hırvatistan üzerinden duyuyorduk. Çünkü Hırvatistan dış politikada Almanya'ya hemen hemen bağımlı olan bir ülke. Mesela herhangi bir savaş olduğunda Hırvatistan asker göndermeyiz dedi.
Asker göndermeyiz dedi. Evet.
Yani buradan neyi anlıyoruz? Almanya'nın aslında dış politika yaklaşımını söylüyordu. Ancak burada Rusya'nın bir adım daha ileriye gitmesi aslında Almanya'nın da bence çok da beklediği bir durum değildi. Şimdi Almanya burada bir tercih yapmak zorunda kaldı. Daha ucuza enerji üretip 50 bin, 60 bin daha fazla araba mı satmak, yoksa Rusya'yı daha da batıda mı görmek? Yani bu önemli bir ikilem ve burada tabii ki ulusal güvenlik biraz daha ön plana çıktı. Ve dikkat ederseniz Daha Almanya çok daha cılız burada yaptırımlarını açıklarken hiç beklenmedik bir anda Amerikan baskısını hissetmeden Almanya direkt öncü bir rol alarak buradaki Kuzey Akım 2 projesinin tescillenmesini durdurduğunu açıkladı. Yani bu gerçekten önemli bir durum. Bu da neyi gösteriyor? Almanya'nın da buradaki batıya doğru artık gelen Rusya'nın yayılmacı bir politika izlediğine dair kendisinde sanırım bir kanı oluşmasından kaynaklanıyor.
Evet.
Yani ben öyle yorumluyorum.
Bu o zaman yani Amerikan yönetiminin Trump'tan beri gelen, öte gelen bir planı aslında bu Kuzey Akım 2.
Tabii bu evet.
Ve burada hem Rusya'yı cezalandırmak hem de Almanya ile aralarındaki rekabette Almanya'yı baskılamak. Ve bu amacına ulaşıyor Amerika. Bunu anlıyoruz.
Evet. Oyunun sonunda baktığımız zaman burada kazanan kim derseniz burada kazanan Amerika.
Evet. Amerika. Evet.
Evet, bazıları şey diyor, NATO'nun caydırıcılığı rolünü kaybetti. Ya aslında bunu iki şekilde yorumlamak lazım. NATO caydırıcılığını bence kaybetmedi. Yani baktığınız zaman NATO kurulduğundan beri herhangi bir NATO ülkesine saldıran bir ülke var mı? Yok.
Evet.
Topraklarını işgal eden ya da herhangi bir asker girdi mi? Yok. Yani NATO aslında caydırıcılığını devam ediyor. Sorun NATO'nun saygınlığının azalması, sözünün geçerliliğinin azalması.
Evet.
Yani bugün baktığımız zaman Ukrayna ile Rusya arasındaki siyasi krize ta George Bush döneminden itibaren ilk o aslında bunu dile getirdi. O zaman Gürcistan'da Ukrayna'nın NATO üyesi olabileceğini söyledi ve ondan sonra bu bölgedeki bir nevi ateşini yakmış oldu. Ve bundan sonra bu kriz büyüyerek bugünlere kadar geldi.